Kaldı bize de. Bize ilgilenmez o. Siz sepetindeki buradalar çekici parasını çıkar. Yatarına da.
Burnunu göster. Burnunu göster. Burnunu göster. Kuyruğunu göster. Kuyruğunu göster bakayım. Kuyruğunu göster. Ne yapıyorsun orada? Ha? Ne yapıyorsun? Kaşınıyor musun? Ha? Sen kuyruğuyla mı oynuyorsun onun? Kuyruğunu mu çekiyorsun? Nerede kuyruğu? Kuyruğu nerede kuyruğu? Kuyruğu nerede bu bıdığın? Kuyruk, kuyruk nerede kuyruk? Ha? Kuyruk nerede kuyruk? Burnunu göster. Burnunu göster. Benekli burun seni. Hı? Benekli burun musun sen? Benekli burun musun?